Bir konfeksiyon mağazasını örnek verelim. 1000 TL'ye bir personel orada çalışıyor. İş yerinin sahibi örneğin 5 TL'ye bir çorabı satıyor. Şimdi 1300 TL'ye çıktığı zaman %30 fiyatı zamlandırdığı zaman hükümet bu işçinin parası çıkacak. Ne yapacak? 5 TL'lik çoraba %30 zam yapacak. 6,5 TL olacak.
Evet.
Ama Sayın Profesör Doktor Haydar Baş ne diyordu? Ben 5000 TL maaş vereceğim ama benim esnafım, benim vatandaşım bu parayı cebine ödemeyecek. Türkiye'deki madenleri devlet millet ortaklığıyla işleyeceğim, madenlerden maaş vereceğim. Olur mu? Niye olmasın? Türkiye'deki madenleri Yahudiler alıyor, işliyor da bunu alıp Türk milletlerinde niye olmayacak? Yani Yahudi kafasıyla niye biz düşüneceğiz? Bizim kendi beynimiz var. Ama tabii öyle bir noktaya geldik ki artık Türkiye'de iktidar partisinin sözcüleri İsrail bizim dostumuz dediği zaman tabii böyle bir mantık iktidar olunca Türkiye'nin altınlarını bunu tabii Yahudiler babalar gibi yiyecek. Ama biz Türk milleti olarak, bir Türk evlatı olarak, bir Müslüman insan olarak biz bunu kabul etme şansımız yok. Bu madenler bu milletin hakkıdır. Anasının öz sütü gibi, helal sütü gibi hakkıdır. Ve bu milletin bunu doyasıya kadar özgürce yaşaması ve bunlardan istifade etmesi gerekmektedir. Bu sebepten ötürü milletimizin ayık olması lazım, zeki olması lazım, gerçekleri çok net bir şekilde görmesi lazım. Eğer evine etmek istiyorsa Avrupa Birliği yasalarına değil, İsrail'le anlaşma yapanlara değil, kendi ülkesinin menfaatini düşünenlere baksınlar. Ama yok, ben elmayı 10 liradan almak istiyorum. Ekmek 5 liradan da öderim. Her geçtiğim zaman da bol bol zam ederim. Elektriğin de yükselsin, su fiyatlarının da yükselsin, doğalgazın da yükselsin diyorsa o zaman birliğini uygulasın. Ama biz bu fikirlerin Türkiye'de fayda getireceğini düşünmüyoruz İsmail Bey.